Bir önceki dersimizde layout kavramını kullandık ve uygulamaya eklediğimiz her view sayfası otomatik olarak layout'u kullandı. Peki bu ayarlamaları nereden yapıyoruz? Bu ayarlamalar uygulamaya otomatik olarak eklenen viewstart dosyasında saklı. Gelin bunu görelim. Banzov uygulamamızı açtık ve Banzov uygulaması içerisindeki view klasörü altında şöyle view klasörünün ana dizine içerisinde viewstart cshtml diye bir sayfa var. Bir dosya var. Bu dosya içerisinde layout eşittir ana dizini belirtiyoruz burada tilde işaretiyle. Daha sonra view klasör içerisinde, shared klasör içerisinde layout cshtml. Evet, bakıyoruz. Shared klasör içerisindeki layout cshtml'i burada gösteriyor. Bu ayarlamalar burada olduğu takdirde ve de uygulamaya eklediğiniz her CSHTML'de herhangi bir layout ile alakalı bir işlem buraya yapmazsanız bu otomatik olarak viewstart içerisindeki layout kullanır. Yani şu anda bizim uygulamamızın işte shared klasör içerisinde bir tane layout'umuz var ve o layout'un yolunu viewstart'a belirtiyorsunuz ve uygulamaya her eklediğiniz CSHTML sayfaları o layout'u kullanıyor. Şimdi bunu ezebilirsiniz tabii ki. Bu ayarlamaları değiştirebilirsiniz. Örneğin Home Index'te ben gelip layout kavramına eğer null dersem burada demek istiyorum ki bu sayfa herhangi bir layout kullanmasın. Çalıştırdığım zaman Home Index sayfası herhangi bir layout'la ilişkili olmayacak. Sadece content kısmı, yani orta kısımda sadece Home Index sayfasında yaptığım ayarlamalar sadece oraya gelecek. Herhangi bir CSS gelmiyor. Yani layout'tan herhangi bir içerik gelmeyecek. Sadece index sayfasında belirttiğiniz içerik gelecek. Evet, şu şekilde gördüğünüz gibi. Kaynağa baktığımız zaman bakın burada herhangi bir CSS yok. Ne var? Carousel var. Zaten Home Index'e baktığımızda zaten ne var burada? My Carousel, bir de Right Carousel Control ve de şuradaki section'lar. Şurada kaynağa baktığımızda tamamen o içeriği olduğunu görüyoruz. Yani layout'tan herhangi bir içerik gelmiyor. Ancak gelip Home Index değil de Home Services dersek bu layout'u kullanıyor. Layout'tan gelen içerikle Services CSHTML'den gelen içerik bütünleşip bu şekilde bir görüntüyü oluşturuyoruz. Peki uygulamada ikinci bir CSHTML olsa, layout dosyası olsa, yine şunu şuradan alalım. Bu şu anda layout sayfamızı kullansın ama shared'in içerisine başka bir sayfa ekleyelim. Örneğin gelip Home Controller altına, şöyle Home Controller altına şöyle bir tane daha action method ekleyeyim. Bu da örneğin ne olsun? Banzov'a bakalım. Şurada hangi sayfa var? Örneğin şu sayfa olduğunu düşünelim.
Sağ tıklayalım. Şuradan Add View diyelim. Daha sonra view'in ismi şu şekilde olsun. Daha sonra bir tane layout kullansın dersek eğer viewstart altındaki bizim belirtmiş olduğumuz layout'u kullanacak. O da zaten bizim shared altındaki layout sayfası. Zaten burada diyor leave empty. Eğer Razor ViewStart içerisindeki ayarlamaları kullanmak istiyorsanız burayı boş bırakın. Ama ben burayı ezmek istiyorum. Burayı ezmek için ne yapacaksın? Gelip buradan shared'in altına başka bir layout kullanacaksın. Ama burada herhangi bir layout yok şu anda. Gelip şuradan başka bir layout buraya ekleyebilirsin. Gelip şunu mesela şuradan kopyalayalım. Şöyle layout 2 diyelim. Bu layout 2 içerisine de örneğin başka ayarlamalar yapalım. Mesela bunun bir navbar'ı olmasın. Şöyle alalım şu navbar'ı. Ve gelelim şuraya home altındaki home controller altındaki şuraya bir view ekleyelim. Bir tane layout kullansın ama bu layout shared altındaki layout 2 olsun. Evet. OK dediğimiz zaman view'imiz ekleniyor ve de layout kısmına layout 2'yi işaretleyecek. Evet, şu şekilde bakın layout kısmına layout 2'yi söyledik. Ama diğer hiçbir sayfada layout ayarlamasını yapmanız gerekmiyor. Çünkü zaten bu varsayılan olarak ViewStart içerisindeki layout'u kullanıyor. Ama gelip sonradan eklediğimiz sayfaya layout 2'yi kullanacağız. Buraya bir içerik ekleyelim. Gelelim mesela şuradan Banzova. Şuradaki içeriği alalım. Hangisini alalım? Nav almayalım. Şöyle section nedir? Bir de şuraya alalım. İki kısmını alsak yeter. Şunu gelelim şuraya yapıştıralım. Şunu çalıştırdığımızda evet, bu layout 2'yi kullandığı için burada navbar olmayacak. Evet, gördüğünüz gibi navbar yok. Ama gelip şurada layout kısmına gelip şuradan layout 1 desek ya da layout'u silsek yine aynı sonuca erişiriz. Şöyle layout diyelim. Sayfayı yenilersek üzerine navbar gelir. Evet, şu şekilde. Ya da gelip burayı hiç yazmasak da yine aynı sonuca varacağız. Evet, bu şekilde ViewStart'ı kullanarak uygulama içerisine birden fazla layout ekleyip kullanabilirsiniz. Bunu ne zaman kullanıyoruz? Örneğin admin sayfasına, yönetici sayfalarına ayrı bir layout hazırlayabilirsiniz. Ve de kullanıcı sayfalarına ayrı bir layout. Ya da örneğin başka bir rolde olan başka kullanıcılara da ayrı bir tasarım getirmeniz mümkün.